Heh. İsim ne?
Mazlum.
Nereye gidiyorsunuz böyle?
Almanya'ya gidiyoruz.
Almanya'ya gidiyorsunuz. Yürüyerek mi gideceksiniz?
He, Yunanistan.
Peki neden yürüyerek gidiyorsunuz?
İstanbul'da geliyor, buradası geliyor.
Yasak değil mi?
Yasaktır. Zor gidiyorum.
Şansınızı deneyeceksiniz.
Polis gelmedi, burada geldi. Kaçak geliyor.
Eşin mi? Çocuğun? Evet.
Û maişeta me nabe bada.
Em dixwazin derê ku ya?
Em ê here Almanya.
Hepsi Almanya'ya gitmek istiyor.
Almanya.
Yola çıkmışlar. Türkiye'de sınırlarını açmasını istiyorlar.
Tamam.
Ön çıkameri vira.
Suriyeliler, bir şey istemiyoruz. Yolu aç, kapıyı aç, sadece çıkacağız. Hiçbir şey istemiyoruz. Türkiye kalmayacağız. O kadar. Arapçada çevireyim.
Yok.
Çevirmeyeceğim.
İsim ne?
Benim adım Ahmet.
Soy isim?
Söylemeyeceğim abim.
Ahmet.
Evet.
Peki ya bu şekilde gitmeyin yani yasak olduğunu bilmiyor musun?
Ya biliyorum abim. Denizde mi gideceğiz? Denizde mi gideceğiz?
Evet.
Yasaktır.
Denizde gitmediniz korkudan.
Tehlikat abim. Denizde tehlikat var.
Bu şekilde gideceksiniz yani.
Evet abim.
Ya gidemezseniz ne yapacaksınız?
Efendim?
Geri gönderirseniz ne yapacaksınız?
Gidecek abim. Gidecek.
Gidecek.
Bekleyecek misiniz?
Gideceğim.
Nasıl?
Gideceğim. Geri gitmeyeceğim. Geri gitmeyeceğim. Bak biz kaç kişi? 500 kişi. Geri gitmeyecek.
Yani İstanbul'a dönmek bir daha yok.
Hiç.
Nereye gidiş?
Yunanistan'a tarafta gideceğiz.
Bizi orada Edirne'ye gittik. O bize vurdular.
Vurma, vurma.
Yunanistan tarafta gideceğiz abi. Biz bak, biz burası 500 kişi. Tamam mı? Orası 1000 kişi falan, 1500 kişi falan. Biz 2000 kişi falan. Türkiye'ye kalmayacağız.
Tamam.
Yunanistan tarafta gideceğiz. Başka bir şey hadi.
10 pislik. 10 pislik.
10 pislik.
10 pislik o. Terbiyesiz. Şerefsiz.
Evet. Yavaş.
لو شوف الضرب اللي ضربونا اياه حمير مو هيك. والله أكلنا قتله لحد ما فرقنا، لو انك حاضر ما تقول عيب المسبات، لا تقول لا اشلحه. استغفر الله.
واحد بسرعة اثنين على سرعته ما يبوس. اللي يطلع له.
Nereye gidiyorsunuz?
Yürüye gidiyorum, kimse bana bırakmıyor polis orada. Bana vurdular. Yani kimse bana bir şey yapmıyor.
Evet.
Dedi ki bunlar dedi ki PKK terörist ama biz Suriyeliyim. Bir şey yapmadım. Yani ben sadece oraya istiyorum, gideceğim. Bana bırakmıyorlar.
Nereye? Almanya'ya mı gidiyorsun?
Almanya'ya gideceğim.
Peki böyle gidebilecek misin?
Gidebilmiyorum ama arkadaşlar hepsi burada, beraber giderim.
Tamam.
Yani deniz de var. Denizde herkes ölecek.
O yüzden?
O yüzden bu tarafa geldim. Edirne'ye.
Sen önce denizi mi denedin?
Yok, denizi denemedim. Yani ben gördüm yani 2-3 kişi çocuklar öldüler denizde.
Ama anladım. Şimdi bu şekilde gideceğim.
Şimdi bu şekilde gideceğim.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Yani onu şey yapsana. Kaç saatten beri yürüyorsunuz?
Aa,
3 saat. Nereye? Nereye gidiyorsunuz şu anda?
Bilmiyorum.
Almanya.
Almanya. Basa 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 تعبي ده هنا مضرباص به كما بكنا فيتم بيلي دبي.